Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine birlikteyiz. Sevdiğim arkadaşlarım ve kanalımda benim daha iyi olmamı isteyen takipçilerimin eleştirileri üzerine bu videoda daha canlı, daha tane tane olacağım. Eleştirileriniz beni daha iyi yapacağından eleştirmekten kaçınmayın. Bugün sizlere unutamadığım ve 3-4 kez tekrar tekrar izlediğim dizileri önereceğim. Gelin bakalım hangi dizileri izlemişim ve ben de bıraktığı izler nelermiş. The Orange County 4 sezonluk bir dizi arkadaşlar bu. Diziye televizyonda kanalları değiştirirken E2 kanalına denk geldim ve izlemeye doyamadım. O zamanlar ben ortaokul çağındaydım ve dizide lise çağında olanları işliyordu. Temelinde 4 genç ana karakter üzerinden ilerliyor. Bambaşka hayatları anlatıyor. Dizi dışarıdan güzel görünen ama aslında hiç de güzel olmayan hayatlar, şansın ve insanların hayatlara dokunduğu bir dizi arkadaşlar. Beni o yaşlarımda çok etkilemişti ama tekrar izlediğimde artık üniversite çağımdaydım ve yine hiç sıkılmadan izledim. Öyle bir dizi ki hangi yaşta izlersen yaşına göre eğleniyorsun ve dersler çıkarıyorsun. Dizi genel olarak eğlenceli gençlik dizisi. Daha fazla dizi anlatmak istemiyorum. Sadece 3 bölüm şans verin. Bu sizi diziye bağlayacaktır. Ya da ikinci önerdiğim dizi neymiş diye geri geleceksiniz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. İkinci unutamadığım, defalarca izlediğim dizime. Two and a Half Men. 12 sezonluk bir dizi ve bölümleri sadece 20 dakika. Bazen 25-19 da olabilir tabi. Şimdi bu 20 dakikalık dizi bana ne katabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Okey, tabii ki düşünün. Şimdi bu dizi size neler katacak onu anlatacağım. Bu diziye lise çağımda yine E2 kanalına denk gelmiştim ve kanalda izlediğim esnada çok güldürmüştü beni. Ben de neymiş bu dizi diye google'ladım. Arkadaşlar bu dizi abi kardeş olan Charlie ve Alan'ın başrollerinde iki ana karaktere ve bir de yarım ana karaktere sahip. Aynı zamanda dizinin Türkçe karşılığı iki tam ve bir yarım adam. İki tam adam abi kardeş, peki yarım olan kim? O da Charlie'nin kardeşinin Alan'ın biricik tatlı oğlu. Arkadaşlar Alan'ın başarısız olduğu kadar abisi Charlie tam tersine bir o kadar başarılı. İkisinin atışmaları Karagöz Hacivat gibi. Abi kardeş arasında komedi masa tenisi topu gibi tak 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 gidip geliyor. Ve her cümle güldürüyor. 20 dakika sonunda gülmekten yorulmuş oluyorsunuz. Gülmek istiyorsanız bu diziye başlıyorsunuz. Şimdi sırada 3. dizim. Prison Break. 4 sezonluk efsane bir dizi. Arkadaşlar aileniz için yapabileceğiniz fedakarlıkları bir düşünün. Hangimiz hapiste aile ferdimiz için hapse girip onu kurtardı? Eğer varsa kurtaran biri lütfen yorumlara yazsın. Söz ihbar etmeyeceğim. Dinlemek isterim çünkü böyle bir hikaye bir diziye dönüştü ve 4 kez bitirdim.
Zeka, bilim, kimya ve tüm şaşırtıcı bilgileriyle yapılmış efsane bir kaçış planı. Dizinin her sezonu size kendini hayran bırakacak. Okumuş, zeki bir adam, haksız yere içeride idamı bekleyen abisi. Bu ikilinin etrafında hapishane ortamındaki çeşit çeşit insanlar, polis kovalamacası ve her zaman her adımı düşünülmüş mükemmel bir kaçış planı. Açın ve izleyin, ilk bölümü sizi kendisine bağlayacaktır. Ve geldik dördüncü dizime, Spartacus'e. 3 ve bir de ara sezonu bulunan dizi köleliğe hayır diyen özgür bir adamın hikayesini anlatıyor. Arkadaşlar bu diziye aşığım. Bu dizi sizi ruhunuzdaki ve karakterinizdeki haksızlığa tahammülünüz olmayan dürtüleriniz ve duygularınızı tavan yaptıracak bir dizi. Sesinizi çıkartamadığınız durumlarda bile sessiz kalamayacaksınız. Köleler ve onları kırbaçlayan Romalılar, yeraltı dövüşleri, gladyatörler, savaş, kan, azim ve asla pes etmemek ne demek hepsini bu dizide bulacaksınız. Arkadaşlar dizi hakkında bir dipnot. İlk sezon Spartacus'e hayat veren Andy Whitfield birinci sezonun ardından kansere yenik düştü ve hayatını kaybetti. Kendisini role çok yakıştırmıştım. Allah rahmet eylesin. İkinci sezondan itibaren Spartacus'e hayat veren oyuncu Liam McLaren kendisini alıştırıyor ve konu hikaye de iyi olduğundan kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Dizinin ilk bölümleri sizi etkileyemeyebilir. En az 3 bölüm şans verin derim. Devam ediyoruz. Sırada 5. dizim Narcos. Dizi 5 sezon arkadaşlar ama ben size sadece 1 ve 2.'yi önereceğim. Nedenini birazdan anlatacağım. Şimdi Pablo Escobar'ı tanıyor musunuz? Hala serveti bulunamayan, dünyaya nam salmış ünlü uyuşturucu patronu. İşte bu dizi Pablo Escobar'ın kendisini ve onu yakalayan iki polisin hikayesini anlatıyor. Dizide gerçek hayattan görüntüler de var. Belgeselimsi ama değil. Bu bir dizi arkadaşlar. Ve dizi gerçekten harika. Pablo Escobar'ı tanımak ve bütün bu geçmişini anlamak ve öğrenmek, nasıl yakalandığını görmek güzeldi. Dizinin ilk bölümüne şans verin, gerisi gelir. Gelmiyorsa bu dizi sizlik değildir. 3. 4. ve 5. sezonları neden önermiyorum? Çünkü arkadaşlar diğer karakterler Pablo Escobar kadar çekici bir hikayeye sahip değil. 3. sezonu Pablo Escobar'ın ölümünün ardından olanları, 4 ve 5. sezonları bambaşka bir hikaye. İlk iki sezonun yaptığı hype'tan dolayı dizi ilerledi arkadaşlar. Yine karar sizin tabi. Ve 6. dizim Breaking Bad. 5 sezondan oluşan bu dizi bir önceki önerdiğim dizide arkadaşlar uyuşturucu ticaretini ve polislerle yapılan gizli anlaşmalar, bu işi yapanların hayatlarını ve sonlarını izledik. Şimdi ise bir kimya öğretmeninin, oldukça da iyi bir öğretmenin uyuşturucu işine nasıl girdiğini ve nasıl bırakmadığını anlatıyor.
Bu dizinin iki ana karakteri var ve diğeri ise kimya öğretmeni olan Walter White'ın eski öğrencisi olan Jesse Pinkman'ın başından geçiyor. Jesse zaten ufak çapta bir şeyler yapıyor diziye başladığımızda. Kendi hayatından saklamaya çalıştığı ve uyuşturucu üretimini ve ailesini nasıl idare ettiğini bize izletiyor. Ve şu sözü bu videoya editlerken bile aklımda: I'm not in the danger, I am the danger. Yani tehlikede değilim, ben tehlikeyim. Dizinin ilk sezonu yavaş ve sıkıcı arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Bir Marvel kahramanı olan sıradaki 7. dizim Punisher. 2 sezonu var ve arkadaşlar bu dizi çekilirken Marvel henüz Disney'i satın almamıştı ve bazı kahramanlarını dijital platformlara satmıştı. Punisher da onlardan biri ve bu diziyi Netflix yaptı. O yüzden Marvel'a yazmaz. Ben Punisher'ı bu diziden çok önce filmini izlemiştim ve her şeyini kaybeden bir adamın düşmanlarına yaptıkları beni etkilemişti. Dizide hemen hemen aynı konu işleniyor ama size bu diziyi önermemin nedeni dizinin oyuncusu Jon Bernthal'ın hiç bitmeyen dinamizmi. Oyuncu bu karaktere çok yakışmış, durmadan dövüşebilir misiniz? Punisher dövüşüyor arkadaşlar. Böyle bir karakter, tek seferlik bir dizi olduğunu düşünüyorum. 1-2 bölüm şans verin derim. Devam. Sırada 8. dizimiz Peaky Blinders. Arkadaşlar bu dizi 6 sezondan oluşuyor. Bambaşka bir boyut, bambaşka bir evren, bambaşka hayatlar. Dizi İngiltere'de geçiyor. Çingene bir ailenin lideri ve diğer aile üyelerinin üzerinden işleniyor. Thomas Shelby bu ailenin lideri ve adam çok zeki. Her şeyi biliyor, takip ediyor ve en önemlisi her yerde adamları var arkadaşlar. Dizinin ana hikayesi ise ticareti yapılan silahların başka ellere geçmesi ve bunun üzerine görevlendirilen binbaşı Campbell'ın Birmingham'a gelmesiyle bu görevi tamamlamaya çalışırken silahların sahibinin kim olduğunu öğrenmek ve silahları geri alması gerekir. Yollar lider Thomas Shelby ile kesişir ve zaten olaylı olan bu şehirde bambaşka olaylar ve durumlar yaşanır. Bahis, aşk, kavga, zeka, plan ve geri kalan her şey bu dizide. Dizi yeni bitti ve film olarak çekilmeye devam edilebilir ama Covid'den dolayı ertelenmişti ve şu an kesin bir şey yok diyebilirim. İlk bölüm izlemeniz yeterli olacaktır. Devam. 9. dizim The Walking Dead. Dünyayı zombiler sarsa ne yaparsınız diye düşündünüz mü hiç? Bu dizi yapılacak her şeyi yaptı. Düşünülecek her kurtuluş planını yaptı. Çeteler, gruplar, yerleşimler, fısıldayanlar ve daha neler neler. Bu dizi 11. sezonuyla daha taze final yaptı. Dizinin birçok karakteri olmasına rağmen ana karakter Rick Grimes'tır ve oyunculuğu harika. Onunla öfkelenir, onunla gülersiniz. Bir lider nasıl olunur bu dizide göreceksiniz. Dizinin 1-2 bölümüne şans verin derim ve gerisi gelir. Dizinin spin-off projeleri de var. Eğer sevdiyseniz veya sevecekseniz Fear the Walking Dead hala devam ediyor. The Walking Dead World Beyond 2 sezonluk mini bir diziydi. Yeni çekilecek projeler de var. Daryl'ın hikayesi devam edecek. Ona bir dizi geliyor. Maggie ve Negan'ın dizileri var. Onun dışında benim sabırsızlıkla beklediğim Rick ve Michonne'un dizileri geliyor. Önerebileceğim diziler bu kadardı arkadaşlar. Sizin de defalarca izlediğiniz diziler varsa bana da önerirseniz sevinirim. Yorumlara bekliyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir gün yeteri sayıya ulaştığımızda sadece sizinle film, dizi ve oyuncuları konuşmak istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi davranın.